Çocuklar tatile girdiler.
Öğrenciler için yarı yıl tatili başladı. Uzmanlar velilere ödev baskısı yapmayın önerisinde bulunuyor. 2021-2022 eğitim öğretim sezonu yarı yıl tatili 21 Ocak Cuma günü başladı. 7 Şubat'ta ders başı yapacak öğrenciler içinse uzmanlar tavsiyede bulunurken velilere de ödev çağrısı yaptı.
Sayın Milli Eğitim Bakanımız da karnelerin dağıtıldığı gün bunu canlı olarak verdi. Tatilde ödev kabul edilemez dedi. Sayın Bakan'a rağmen öğretmenlerimiz acımasızca ödev veriyorlar. Bu kabul edilemez.
Öğrencilere verilen ödevlerin tatilin büyük bir kısmını kapsadığını aktaran eğitim danışmanı Ömer Ayvaz, velilere ödev baskısı yapmayın dedi.
Orta öğretim bir öğrencisi için 4 branş öğretmeni 500'er soru çözmesini istiyor çocuktan. Bakın bu akla da mantığa da tekniğe de aykırı. Bir soruyu 3 dakikada çözse 2000 soru çocuğun günde 8 saat, net 8 saat soru çözdüğünü kabul edersek 10 günden fazla soru çözmesi gerekiyor. Bu kabul edilemez. Kesinlikle annelerde veya ailelerde çocuklarına ödevlerini, sorularını çözmesi için baskı yapıyorlar. Hayır, bu kabul edilemez.
Oyun tadında aktivitelerle çocuklarınızla vakit geçirin diyen Ayvaz şunları kaydetti.
Tatilin tadını çıkarsınlar. Kesinlikle anneler de babalar da çocuklara tatilin tadını çıkaracak oyunlarla, aktivitelerle, etkinliklerle onların bilişsel becerilerini geliştirecek. Akıl yürütme, mantık, muhakeme, algılama yeteneklerini geliştirecek oyun tadında aktivitelerle bunu değerlendirsinler.
Öğrencilerin karın tadını çıkarması gerektiğini belirten Ayvaz, gerekli tedbirler alınarak çocukların dışarıya çıkmasının önemine değindi.
Birlikte tabii iklim şartlarını da göze alarak sağlıklı bir şekilde dışarıya çıkalım. Tabii ki virüsten korunmak tedbirlerini alarak eğlensinler, dinlensinler, aileleriyle hoşça vakit geçirsinler, kendilerine gelsinler.